Hocam, ihmal eden partneri aldatmak caiz midir?
Evet, soruya çok derin bir yerde girdin. Tabii ki caiz midir değil midir kısmı bu noktada işin ehil tarafı biz değiliz. Daha çok dini literatür, cami hocalarıdır. Ama şu gerçeği çok iyi biliyoruz. Bir birey eğer ihmal edildiğinde, bir birey yalnız bırakıldığında, bir birey duygusal olarak yoklukla imtihan edildiğinde maalesef birey kendini kötü hisseder. Dolayısıyla bir duyguyu alması gerektiği yerde eğer alamıyorsa ilk önce kötü hisseder. Sonra alamadığı için alışmaya başlar. Sonra bu duyguyu alması gerektiği yerde alamadığı için arayış başlar. Bu duyguyu bulduğunda ilk önce duygu, sonra da fiziksel birlikteliğe, bir ilişkiye dönüşebilecek yeni davranış kalıpları gelişir. Bunu da bir aldatma biçimi olarak kabul edersek, evet bu bir aldatma biçimine dönüşüyor. Partnerlerin arayışı da bu yönde gerçekleşiyor. Ama caiz midir değil midir tabii ki tartışılır. Bireyin yaşadığı travmalar, kültürel kodlar ya da kültürel şokun getirdiği davranış kalıpları, kendini iyi hissetme ya da iyi hissedememe davranışı burada rol oynar. Çoğu insan bu davranışlara itildiğinde istemese de gittiğinde evet gidiyor, bu iletişim ya da ilişki anı yaşıyor. Çoğu insan burada travmatik düzeyde depresif duygu yaşıyor, majör kimliğe giriyor. Hatta çok daha derin ve daha uç noktalara varabilen hastalık diyebileceğimiz davranışlara da maalesef itilebiliyor bizim toplumlarımızda. Bu sorun çok detaylı tartışılıp konuşulabilir. İlerleyen zamanda daha uzun video şeklinde de bu konuyu tartışabiliriz. Caiz midir kısmı şimdilik bu kadarla kalsın.
Hocam, erkeğin çok eşlik eğilimi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, erkeğin çok eşliliği konusu aslında bugünün konusu değil. Tarihsel bir süreçle devreden bir davranış kalıbıdır. Hatta transfer edilmiş bir duygu kod aktarımıdır. Hatta daha da fazlasını söyleyeyim. Biyolojik bir aktarımdır aslında. İnsanoğlunun üremesi, varlığını sürdürmesi, çoğalması, daha fazla iş gücüne, daha fazla insan gücüne ulaşması noktasında zihnin alt kodlamaları olarak devredilmiş bir davranıştır çok eşlilik, özellikle erkekte. Ancak günümüz iletişim, günümüz etkileşim ağları artık bu devredilmiş davranış kalıplarını pek de doğrulamadığını düşünüyorum. Kadının iş hayatında olması, artık eşit düzeyde paylaşımların başlaması, kadın erkek nüfusunun birbirine yakın düzeyde de olması artık çok eşliliği, özellikle erkeğin çok eşliliğini normalleştirmemiz noktasında bizim için artık yeteri kadar malzeme vermiyor. Dolayısıyla evet, burada da daha rasyonel olup çok eşlilikten ziyade tek eşliliği, hatta verimli tek eşliliğe geçişin olduğu bir dönemdeyiz. Oraya doğru evrilmemiz gerekiyor. Tabii ki kod aktarımlarımızı kadınlık duygusuysa kadın, erkeklik duygu ve transferleri ise erkeklik noktasında kodlarımıza da sahip çıkarak ama eşitliği de korumaya çalışarak yol yürünülebilir diye düşünüyorum. Çok eşlik günümüz dünyasında artık rasyonalitesini yitirdiğini düşünüyorum. Rafa kaldıracağız.
Hocam, kadınların 30'a kadar alfalarla partileyip sonrasında bir beta bulup evlenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, aslında kadınlar da erkekler de alfalar için söylüyorum. Genellikle herkesin ilk etapta arayışı alfadır. Alfa kadın aslında alfalarla takılıyor. Alfalarla iletişim, alfalarla etkileşim, alfalarla ticaret kurma anlayışını sürdürüyor. Belli bir yere kadar geliyor, deneyimliyor. Fakat artık bu alfalarla uzun soluklu bir şeyin olmayacağını anlamaya başlıyor. Çünkü bunu deneyimliyor, görüyor. Sonra böyle bir çakralar açıp bakıyor. Kiminle uzun soluklu bir ilişki kurabilirim? Ya bununla bir evlilik kurabilir miyim? Bilinçaltı sesleniyor, yok diyor. Bununla evlilik kuramazsın. Bununla götüremezsin. Bununla istediğin gibi baskı kurup olmaz bu falan diyor. Deneyimledi, artık olmadı. Alfalarla da güçlük çekeceğini görüyor. Daha önce böyle temiz, hanımefendi evladı, hoş bir çocuk, ekonomik imkanları da var. Ya evet ya, tam da bu galiba ya evleneceğim adam deyip alfalardan vazgeçip iki tık aşağı bir geliyor, yakalıyor betayı. Arada bir tabii ki zorluyor betanın şartlarını. Benim gibi bir kadın, benim gibi bir insan, benim gibi biri, bak bunları falan. Sonra bilinçaltı diyor ki hayır, kendini kaldırma. Alfalarla denedin, olmadı. Şimdi elinde beta var. Ve al sürdür bu ilişkiyi. Beta ile ilişki bu şekilde sürdürülüyor. Güçlü kadınların yaptığı taktiklerden biridir. Evet.
Hocam, erkekler parayı bulunca neden eşlerini değiştiriyorlar?
Erkekler parayı bulunca eşlerini değiştiriyorlarsa bu yine güç metaforuyla ilgilidir. Ekonomik güç olmayınca aslında dengeleri de sağlamayacağını biliyor. Bunun farkındadır. Ekonomik güç kime yetecek? Ne kadarını dağıtabilecek? Bu bir problem. Dolayısıyla erkeğin bilinçaltında ya da zihninin bir tarafında zaten var. Yani birden fazla evlilik ya da ilişki, hatta eş bıraktırıp yeni eş alma davranışı. Ama onun için bir güç lazım, para lazım, ekonomik süreç lazım. Doğru bulmasak da, kabul görmesek de bilinçaltında oturan bir davranış kalıbı, ekonomik güç kendini gösterdikçe, var ettikçe bir tarafta üreyip çoğalma, neslin devamı, öbür tarafta da duyguların abartılı biçimde kullanımı diyebilirim. Evet, eleştiri alacağım, kızacaklar bana ama evet, erkekler bunu yapıyor. Güç ilişki getiriyor.
Hocam, Türk kadını işine gelince modern, işine gelince muhafazakar davranıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu konuda hiçbir şey düşünmüyorum. <laughs> Çünkü apacık bir gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Zeki kadınlar nerede ne yapacaklarını biliyorlar. Yönetmeyi de biliyorlar. Almayı da biliyorlar. Mümkün olduğunca bunu derin bir şekilde bir hastalığa dönüştürmeden, aşırı kurgulamaya götürmeden sonlandırmasını bilmek lazım. Alabildiğinizi alın. Ne diyeyim bu konuda?
Hocam ilişkilerde vazgeçilmez konumda olanların sırrı nedir?
Vazgeçilmez olmanın sırrı şeklinde bakılabilir ama aslında olay daha çok şununla ilgilidir. Bireyin kendisini tanıyor olmasıyla ilgili bir süreçtir bu. Hep Anadolu'da da derler ya, kendini bilen başkasını da bilir. Eğer kendini bilmiyorsa başkasını da bilmez. Aslında bireyi çekici kılan, vazgeçilmez kılan şey de biraz budur. Buna böyle bakmak lazım. Psikolojide de sosyolojide de şunu deriz. Kendilik kuramı. Bireyin kendine yönelik olması, kendini değerli kılması, kendini sevmesi, kendine saygı duymasıyla ilgilidir. Dolayısıyla kendini seven, kendine saygı duyan bir birey zaten başkasını sevecek yani. Elindeki malzeme bu. Elinde olan bu olduğu için saygı duyulan kişi pozisyona da geçmiş olacak. Dolayısıyla vazgeçilmezlik artık bir rol olmaktan çıkıp bir gerçeklik halini alıyor. Ama bunun bir gerçeklik olabilmesi için tabii ki o kendilik, özbenlik, öz saygı kuramının oturmuş olması lazım. Birey buna sahipse vazgeçilmezdir. Bu tip bireylerden olmak ve bu tip bireyleri çoğaltmak umuduyla bu toplumda.
Hocam ilişkilerde artık herkes daha çok haklılık peşinde gibi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, ilişkilerdeki güç mücadelesi artık işin seyrini öyle bir noktaya getiriyor ki, çünkü herkes inandığını, her şeyi gördüğünü, herkes gördüğünü ya da herkes duyduğunu karşı tarafa dikte etmeye çalışıyor. Dolayısıyla böyle olunca bu güç mücadelesinde bu sefer kim haklıydı sorusu ortaya çıkıyor. Zaman zaman bize de danışmanlık için ya da terapi ziyaretçileri için gelirler falan. Hatta ararlar ilk etapta, ya hocam kimin suçlu olduğunu ya da kimin işte haklı olduğunu söyleyeceksiniz değil mi? Tabii ki biz bunun için buradayız. <laughs> Bunun için okuduk falan. <laughs> Kimsenin güçlü olduğu ya da kimsenin haklılığı üzerinde biz bir duygu, bir düşünce, bir davranış transfer etmiyoruz, konuşmuyoruz. Dolayısıyla sizin de bunu yapmamanız gerekiyor. Eğer haklılıkların üzerinde giderseniz güç olmaktan, güçlü olmaktan ve güç savaşına girmekten kaçının.
Hocam narsist kaynana problemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, narsist kaynana ya da kaynana problemi vardı zaten. Bir de narsist kadın ya da narsist kaynana problemi daha derin bir probleme dönüşüyor. Maalesef ilişki ya da ilişkilerimiz sadece bireyin kendisiyle kurduğumuz bir ilişki, bir etkileşim ağı değil.
Özellikle evlilik ilişkisi ailenin aynı zamanda tüm bireyleriyle, aslında anneyle, babayla, öbür yakın sosyal çevreyle de kurulan bir iletişim etkileşim ağı şeklinde gerçekleşiyor. Burada özellikle narsist güce, kimliğe sahip anne, kaynana ilişkide kendini sürekli var etmeye çalışır. Bireylerin yapabileceklerini, duyguları, davranışları, ev için almak istediği bir şey, çocuğun geleceği için kurgulamak istediği her şeyde mutlaka o güçlü kadın figürü adı altında torunum için istiyorum, sizin için istiyorum, başka kimin için isteyeyim falan. Öyle bir gelir, sürekli ilişkinin içinde olur. Eğer birey de buna müdahale etmezse, daha öteden beri bu duyguyu teslim etmişse o kadına, ilişki sizin ilişkiniz olmaktan çıkıp kaynananın ilişkisine dönüşür. Dolayısıyla kaynana sürekli yönetmeye çalışır. Bir noktaya kadar yapabilirsiniz, götürebilirsiniz ama narsist bir bireyle götüremezsiniz. Ya da sizin iletişim ve ilişki kurmanız gereken kişi yok hayatınızda, onun yerine transfer edilmiş yeni bir birey var hayatınızda. Bu da hayatı zehir eder. Onun için toplumumuzda az olduğunu düşünerek, kabul görerek, çok fazla eleştiri almaktan da korkuyorum bu konuda. Az olduğunu düşünerek bu varsayımı kabul edeceğiz ve tüm kaynanalardan ricam şudur. Lütfen çocukların kendilerini gerçekleştirmelerine izin verin. Nişanda tutun, düğüne kadar, çocuğa kadar, evin dizaynı ve döşemesine kadar lütfen bırakın gençler kendilerini var etsinler. Bırakın onlar karar versinler. Bırakın yanlış olacaksa bile onların olsun, siz sadece izleyin ve onaylayın. Eğer müdahale ederseniz, müdahale edici olursanız ilerleyen dönemin kötü insanı siz olacaksınız. Onun için lütfen gençlere fırsat verin.
Hocam cinsel fantezilerimizi partnerimize ne şekilde aktarmalıyız?
Cinsel fanteziler kısmı derindir, toplumsal ve inançsal boyutu olan bir konudur. Bunu da yine ilerleyen dönemlerde çok daha detaylı bir şekilde konuyu analiz edeceğiz. Alanda uzmanlarla birlikte o konuyu konuşacağız, planımız da var. Ama şunu çok, çok net söyleyebilirim. Cinsel fanteziler kültürel kodlarımız, inanç kodlarımızla birlikte gelişim düzeyimize uygun bir şekilde açık ifade edilebilir iletişimle partnerimize bunları aktarabilmeliyiz, söyleyebilmeliyiz. Eğer doğru aktarım yapmadan sadece kendi taşıdığınız kodlarla cinsel fantezileri uygulamaya başladığınızda ya da bu arzuyu ifade ettiğinizde karşı tarafta ciddi ve sert tepkiler alabilirsiniz. Hatta duygusal patlamalar da yaşayabilirsiniz bu konuda. Çünkü çok hassas bir konu. Geçmişe dayalı da travmatik bir süreçtir aynı zamanda çünkü cinsellik bizim toplumlarımızda, Orta Doğu coğrafyasında özellikle. Bu konu çok hassas düşünülüp mutlaka açık bir iletişimle karşı tarafa duygular transfer edilmeli. Yaşanılabilecekler ve yaşanamayacaklar noktasında öncesinden konuşulup anlaşılmalıdır. Aksi takdirde fantezinin abartılı kullanımı karşı tarafta travmatik süreç ya da hastalığa doğru götürebilecek bir sürecin başlangıcı olur. Bu konuda da dikkat ve hassas davranmamız olmalı.
Hocam kadınlar parayı bulunca boşanma eğiliminde mi oluyorlar?
Evet, aslında az önceki soruya benzer bir soruydu. Az önce erkekler üzerinde benzer şey konuştuk. Erkeğin güç elde etmesi. Burada da kadının güç elde etmesidir. Fabrika çarklarının işlemesi, modern hayatın ve şehirleşmenin artık her tarafta kendini bizde hissettirmesi sosyal yaşamda. Dolayısıyla kadın da bu sosyal yaşamın içerisinde kendini var ettiğinde, ekonomik gücünü elde ettiğinde ilişkiye dair ya da sezgisel olarak da eksik gördüğü herhangi bir şeyden dolayı ilişkiyi bırakıp kendini yeniden var etmek, yeniden keşfetmek ya da yeniden bir ilişkiye açık hale getirmek için mevcut eşlerden boşanıp, tabii ki erkekler gibi hemen hızlı bir şekilde eş boşayıp yeni bir eş alma davranışı gerçekleşmiyor. Ama evet, para kısmı kendini var etme doğrusal olarak bir boşanmaya ve yeniden bir ilişki ağına açık hale getirir kadın, evet.
Türk erkeklerin işine gelince muhafazakar, işine gelince modern takılması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Kadınlar için de bu soruyu sormuştunuz. Benzer cevaplar vereceğim ama burada biraz daha gerçekçi olacağım. Gerçekçilik de şudur. Biz moderniteyi aslında istemesek de hayatımıza alıyoruz. İstediğimiz zaman modern olma davranışını gösteriyoruz ama bizim içimizdeki gerçeklik modernite değil. Biz genel anlamda geleneksel tavırlara, geleneksel davranışlara, geleneksel ilişki biçimini istiyoruz. Bunu sürdürmek istiyoruz. Fakat modern dünyanın bize dayattığı modernite ile birlikte biz de modern erkekler olma ihtiyacını görüp bunu kullanmaya çalışıyoruz. Ama gerçeğimiz şu, biz gelenekseliz.
Hocam Türk erkeklerinin eşlerinin kıymetini bilememesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Türk erkekleri eşlerinin kıymetini bilmiyorlar. Yani aslında erkekler kadınların kıymetini bilmiyorlar. Doğru mu?
Evet.
Bunu anlatmaya çalıştım. Peki. Burada erkekler şunu diyecekler. Peki kadınlar kıymetimizi biliyorlar mı? Şimdi sen de diyeceksin ki bunu da soracağım diyeceksin.
O da sonraki soruda.
<laughs> Ya maalesef burada bir doyum noktası yok. Keşke olsa ama ne verirsek verelim insanın doğasında bu var, daha fazlasını istiyor. Dolayısıyla daha fazlasını isteme, daha fazlasını talep etme, duygu, davranış, düşünce sistemi, ilişki ağları, bir şükür etme, bir şeyi kabul etme, bir şeyi olduğu gibi o sunumu alma ve kullanma davranışı bize tam oturmadığı için hep daha iyisini istiyoruz ve dolayısıyla bu da tatmin noktasında bizi zedeliyor ve biz bir şeyi beğenemeyip, kabullenemeyip, tatmin olamayıp yeni şeylere yöneliyoruz. Bu bir davranış kalıbıdır. Keşke olmasa ama gerçeğimiz bu. Bunları da birlikte konuşacağız, tartışacağız, değiştirip dönüştüreceğiz. İnsanoğlu değişim için var.
Hocam Türk kadınlarının eşlerinin kıymetini bilememesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Kadınlar zaten modern hayatın da dayattıkları objelerden dolayı sürekli duygu dünyaları değişiyor. Keşke evrensel kalıplar adı altında geleneksel kalıpları doğru kullanıp birbirimize duygu transfer edebilsek. Ama bizim gerçeğimiz artık bu değil. Ne kadar iyi olursan ol, dolayısıyla partnerin seni kabul edemeyebiliyor ya da tatmin edemeyebiliyor. Ne verirsen ver. Kadın şunu düşünüyorsa iç algı dünyasında, ya işte Ali ve Mehmet şunu şunu yaptı, şunu şunu alıyorlar. Bizimkinin dünyadan haberi yok. Falanca işte Mehmet, Ali eşini falanca falanca tatile falanca yere götürdüler. Bizimkinin dünyada haberi yok. Bu sefer hep taleple geldiği için karşı tarafta alacağı şeyin sınırı, yani alacağı da varsa alamamaya başlıyor. Dolayısıyla bu da ne yapıyor? Bir tatminsizlik, bir elde etmek istediğini elde edememe davranışını getiriyor. Burada da yine şunu söylüyoruz. Bir, olan olduğu kabul etme. İki, karşılıklı değişim dönüşüme gitmeyi tercih hale getirebilirsek aslında almak istediklerimizi alırız. Tatmin ve mutluluğu da yakalarız. Dolayısıyla partnerlerimize de memnun da olmaya başlarız. Ama istedikçe istemek ya da sadece kendimiz için istemek olduğunda da dolayısıyla tatmin edemeyiz, tatmin de olamayız.
Hocam kadınların ilişkilerine dair diğer kadın arkadaşlarından böyle dedikodu yapıp tavsiye alması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Bu özellikle son zamanlarda majör depresif kimlik geliştiğinde, ilişki negatif gittiğinde, bir sorun yaşadığında maalesef arkadaş ve sırdaş adı altında birbirleriyle gidip yaptıkları konuşma, duygu transferleri bireyi daha çok hasta eder. Bu gerçeği artık kabul edelim. Arkadaşlarımız, dostlarımız, sırdaşlarımız, evet kötü günümüzde birbirimizin yanında olacağız ama bir ilişki bireye özeldir. Bireyin kendi aktarımlarıyla ilgilidir. Dolayısıyla bireye özel olan şeyi karşı taraf da kendi ilişkisi gibi değerlendirip kendi ilişkisini sunduğunda daha çok derinleştirir, daha çok hasarlı hale getirir. Biz asla ve asla özel ilişkimizi, özel sorunlarımızı bir sırdaşımızla belki paylaşabiliriz ama asıl paylaşabileceğimiz kişi mutlaka bir uzman olmalı. Öbür türlü depresyondan çıkamayız. Lütfen bunu kendinize hak olarak görmeyin.
Hocam kadınlar ilişkilerine dair özellikle sorun yaşadıkları durumlarda kadın WhatsApp gruplarına kendi aralarında bu durumun ekran görüntüsünü atıp mesajlaşmanın tavsiye alıyorlar. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu son dönemlerde popüler bir hal almaya başladı. Korkuyorum yarın öbür gün daha viral bir hal alır. İnsanlar gerçekten bunu bir ilişki ağı olarak kullanırlar. Çok sağlıklı bir süreç değil. Sağlıklı bir süreç olmanın da ötesinde çok sorunlu bir sürece sorunlu bir ilişki ağlarına dönüştürüyor. Çünkü birey kendi ilişkisini anlatıyor. Kendi ilişkisinde elde ettiği şeyi transfer ediyor. Ben böyle böyle yapmıştım, adamı böyle tavladım. Ya da kadın diyor ki ben daha önce şu şu davranışı sergiledim, şöyle bir tepki almıştım, sakın bunu yapma. Bu sefer teklifi sunan kişi WhatsApp grubundaki arkadaşlar daha önce böyle bir deneyimleri varmış deyip kendisi de bunlar üzerinde bir ilişki ağı kurmaya çalışıyor. Evlenecek olan kişiye başkasının duygularıyla gidiyor. Bu da çok sağlıklı bir durum değil. Sağlıklı bir ilişki yaşayacaksanız, bu evliliğe gidecek bir ilişki ise tavsiye alacağınız yer WhatsApp grupları değil. İlk önce kendinize güveneceksiniz, ilk önce kendinize inanacaksınız. Kendi kişilik değerlerinizi, kendilik değerlerinizi korumuş olacaksınız. Eğer buna rağmen halen oturmamış duygularınız varsa mutlaka profesyonel destek almalısınız. Gideceğiniz yer WhatsApp grupları değil. WhatsApp grubunda bulduğunuz ilişki WhatsApp grubunda da bitecek.